Ne oynuyorsunuz çocuklar?
İki gün P U B G.
P U B G mi?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Önce şurada durdum.
Bu nasıl bir tünel ya? Aden?
Biz kurduk.
Siz mi kurdunuz?
Evet.
Güzel. Aden? Neredesin? Aden'i göremiyorum.
İki dakikada geliyorum. Bay bay.
Bay bay. Ah Aden. Ay <laughs> Aden düştü. Merhaba.
Gogolado çiğ yazar. Gogolado çiğ yazar.
Burada bir tane Squid Game'den birisi var galiba.
Evet, ben de kamerayı
Ama Aden sen bütün tüneli bozuyorsun şu anda.
ben de kamerayı yiyeceğim.
Haydi bakalım. Geldiler.
Game kameraya bakıyor.
Efendim.
Hadi bak.
Bakayım. Evet kızım.
Selamun aleyküm.
Aden sen de mi diyorsun?
Nay nay.
Selamünaleyküm.
Ya çıkıyor işte. Ben şimdi Spider. Çık oradan Aden, çık çık, bir şey yapacağım. Çık.
Çınar ne yapıyorsun?
Şöyle yapacağım. Aden dur, ters döndüreceğim, çık oradan.
Neyi ters döndüreceksin? Hayır, neden ters döndürüyorsun?
Bunu. Ben üstü kapalı olsun.
Aa, anladım. Mantıklı.
Evet, bence çok mantıklı. Bence de. Neyse bay bay, ben sen bunları koy, sen bunları.
Ben gidiyorum ya.
Ya toprak öyle değil bu oyun. Öyle değil.
Hadi bakalım Çınar başarabilecek mi onları takmayı?
Başarabileceğim mi? Başarabileceğim tabii. Ya. Lay lay. Lay lay. Lay lay. Lay. Aden dur. Ay. Aden. Aden dur.
<laughs>
Ya Aden.
Ama düş düştü düştü. Aha düştü. <laughs>
Ya. Binayı mermileyeceğim. Hadi. Ben kendi yerimi seçiyorum. Ben bura. Ne? Benim yerim şura.
Neredesiniz oğlum?
Ben burada. Bay bay, ben gidiyorum, daha da çıkmam ben.
Aden, sen nereden çıktın?
Ben de ben de buradan doğdum. Ben de burada doğdum.
Çınar, neredesin?
Ben. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bak
Aden nerede?
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Hadi bay bay.
Ah.
Selamun aleyküm.
Sana da <laughs> sana da selam.
Hadi. Hadi bay bay. Bay bay video bitti.
Aleyküm aleykümselam Aden.
Video bitti. Ya. Hadi birbirimize Toprak hadi birbirimize ya.
Aden'in tarafındaki Aden neredesin?
Ya saklana saklana.
Çocuklar. Çocuklar neredesiniz?
Buradayız.
Aden neredesin?
Kafanı göster Toprak.
Allah'ım hepsi buradaymış ya, çok komiksiniz. Burada mısın kızım?
Gogola go çitiye sen gogola go gogola go.
Allah. Sen izledin mi o diziyi?
Evet.
Aden gene tünel, tüneli bozdu.
Gogola go gogola go çi. Bye bye.
Bay bay.
Video bitti, haberiniz olsun.
Öyle mi?
Bay bay.
Bay bay.
Ya burada bir tane oluyor. Hop. Oraya benim. Aa! Ensenden sıkabilir miyim? Sıkamazsın. Hop. Hadi gel. Hop, sıkmıyor ki gel sen.
Bir şey söyleyeceğim. Bu Aden ne yapıyor şu anda? Bir fikriniz var mı?
Çınar yakalayamazsın ki silahını. Kapsülüme girdim.
Çocuklar tüneli mahvettiniz. Darma duman ettiniz şu anda ya.
Çıkarırım. Çıkarma.
Ay dur Çınar itme. Sehpaya çarpar.
Beynini sıkarım yoksa. İyice.
Tamam hadi zıplama yarışı. Bakalım kim kazanacak. <laughs> Ay Aden düştü. Tamam geri.
Hayır.
Zıplayamadın mı? Tamam kızım sen geç oraya tekrardan yap o zaman. Ay ay dur dur. Ay bir dakika bir dakika. Çınar başla. Ay Aden başlamadı. Tamam hadi başlayayım bakalım. Vav vav vav.
Anne ama toprak sayılmaz.
Neden?
Yok. Zıplıyorum.
Tamam.
Anne.
Hadi bakalım. Ay Aden kazandı. Ay Aden kazandı. Aden kazandı. Tamam, Aden kazandı. Şimdi yerine geç. Herkes yerine tekrar başlayacak. Başla. <laughs> Wow, Çınar kazandı. Ya gene mi düştü? Evet hadi gelin bakalım. Aden'inkini küçük. <laughs> Bravo, Toprak kazandı. Şimdi geri dönün. Bir dakika. <laughs> Aden sen mi kazandın kızım?
Nine nine.
Hadi bakalım.
Beş.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Bina öyle sallanıyor ki. <laughs> Ay ay ay.
Aa!
Aa, düştüler. En çok Aden kazandı.
Anne, düşmeden atlamaca böyle böyle.
Efendim? Nasıl yani?
Düşmeden böyle şey böyle gitmece.
Bence bu bence zaten öyle yapıyordunuz.
Ben benim saçım var.
Bak bak bak. Aden'e bakalım, Aden nasıl zıplıyormuş. Zıpla kızım. Vay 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 vay. Oldu oldu, güzel oldu.
Ben Sonic'im. Ben
Tamam, bir şey isteyeceğim sizden. Şimdi hepiniz bana bakın. Toprak yaklaşır mısın bir tane?
Efendim.
Hadi el sallayın.
Ben Sonic. Ben bay bay Sonic kızı.
Tamam, Sonic kızı.
Bay.